Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Poco'nun en yeni telefon modellerinden bir tanesi olan POCO X6 Pro 5G modelini kutusundan çıkartıyoruz. Poco markasının X serisi Türkiye'de oldukça sevilen bir seri ve en yeni modeli şu an karşınızda duruyor. Hadi gelin birlikte ürünü kutusundan çıkartalım. Bizlere neler sunuyor bunları görelim. Şimdi Tuna'nın yanıma gelmesini rica edeceğim ve hemen kutuya birlikte yakından bakalım. Kutuda gördüğünüz üzere POCO X6 Pro 5G yazısı var. 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanına sahip olduğunu bizler buradan görebiliyoruz. Kutuyu açalım birlikte ünlü pembe bıçağımızla. Evet, burada bıçağı kullanıyoruz ve poşeti yırtıyoruz. Poşeti yırttıktan sonra karşımıza kutumuzun boş hali çıkıyor. Kutuyu da yükseltiyorum ve kullanım kılavuzunun olduğu yapı karşıma çıktı. İçini açalım birlikte. Ve burada bizler kullanım kılavuzu ve garanti belgesini görüyoruz. Bunları kenara koyuyoruz her zaman gibi. Ve burada ek olacak şekilde bir kılıfımız var. Kılıfımız şeffaf kılıfın haricinde farklı renkli bir kılıf tercih edilmiş. Genelde bizler şeffaf renkli kılıfları görürdük. Tercih açısından bakınca güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kutu içeriğiyle devam edelim. Burada telefonu kenara koyacağım ve devam etmek istiyorum. Ek olarak burada 67 Watt gücünde bir adaptör görüyoruz. Adaptörümüz üzerine baktığında Xiaomi yazısı da dikkatimizi çekiyor. Ve son olarak burada bir tane kablomuz var. Bir ucu USB-A, bir ucu USB-C olacak şekilde, içleri de turuncuya boyanmış şekilde şu an ekranda sizler bunu görüyorsunuz. Evet, şimdi sıra geldi telefona yakından bakmaya. Hemen şuradaki etiketi yırtıyoruz. Sesin güzelliği derim ve telefonun rengi der susarım. Şuna bir bak, şuna bir bak. Şurayı hemen çıkartalım abi, telefonu net bir şekilde görelim. Ya malzeme çok iyi görünüyor ya. Şu üzerindeki ufak deri görünümleri telefonun oldukça iyi görünmesini sağlamış ve üst tarafa baktığımızda 3 tane kamera görüyoruz. Kamera yapısı zaten kılıftan da anlamıştık. Oldukça genişlemesine bir yapı. Gerçekten iyi göründüğünü söyleyebilirim ve 5G ibaresi de burada bizlerin karşısına çıkıyor. Ön tarafa gelelim ve telefonu uyandıralım. Ve telefonu uyandırdık. Hızlı bir şekilde kurulduğunu söyleyebilirim. Karşınızda da ekranı duruyor. Ekrana baktığımda şurada dikkatimi çeken bir şey var. Bu telefonun ekran koruyucusu direkt olarak fabrikadan uygulanmış şekilde geliyor. Yani ek bir şekilde para harcamanıza gerek yok. Kılıf kutudaydı, adaptör kutudaydı, ekran koruyucu da burada. Ek bir para harcamanıza gerek kalmıyor. Haberiniz olsun. Ekrana baktığımızda ekran 6.67 inç büyüklüğünde 2712-1220 çözünürlüğünde Flow AMOLED isimli bir panele sahip ve HDR10 Plus desteğiyle birlikte geliyor. 120 Hz tazeleme hızı da bu desteklerimizin arasında. Hemen ayarlara girelim. Sizlere onu göstermek istiyorum. Buradan ekran parlaklığa geliyoruz. Bakın aşağı doğru indiğimizde yenileme hızı var. Ve burada özel seçimine geldiğimizde 120 Hz seçebiliyoruz. Varsayımda kullanmak daha önemli. Çünkü gerekli durumlarda kendisi 120 Hz'e çıkıyor. Bu sayede daha yüksek ekran süreleri alabiliyorsunuz. Her zaman 120 Hz'den kullanmaktansa bu modu kullanmanız bence daha faydalı. Ekranı da ancak olursak şunu söyleyebilirim. Oldukça parlak görünüyor.
Hatta parlaklık hepsi de açık değil. Şöyle açtığımda ekran kamerada patlayabilir mi? Yok, gayet iyi görünüyor. Bu ekranın maksimum parlaklık seviyesi de 1800 nit seviyesinde, tipik olarak da 1200 nit seviyesinde bir deneyimi kullanıcılara sunabiliyor diyorum. Ve ekran işte genel olarak bu şekilde. Çok iyi göründüğünü söyleyebilirim. Zaten AMOLED panel, siyahlar iyi, renkler oldukça canlı görünüyor. Detaylı görüşlerimi inceleme videosunda yer verir olacağım. İlk izlenim açısından ekran gayet parlak ve canlı görünüyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Ve bir de parmak izi okuyucusuna hemen birlikte bakalım. Aşağı doğru iniyoruz. Hemen şurada parmak izi verisi var. Tıkladık. Parmak izi dedik. Desen yapalım. Klasik şifremiz olan L şifresini giriyorum. Bir daha yapıyoruz aynısını. Tamamdır, anladım. Parmak izimizi ekliyoruz. Hızlı bir şekilde okuyor farkındaysanız. Oldukça hızlı bir şekilde okuyor. Ve parmak izi bitti. Hemen birlikte bir deneyelim. Şimdi ekran kapalı. Bakın şurada yuvarlağı görüyorsunuz. Bir daha yapıyoruz. Çok hızlı bir şekilde okuduğunu sizler de görmüş oldunuz. Şimdi sıra geldi performans kısmına. Bu cihaz gücünü MediaTek'in geçmiş olduğu Dimensity 8330 işlemcisinden alıyor. 4 nanometre üretim aşamasına geçen bu işlemci performans konusunda segmenti itibariyle gerçekten çok güzel deneyimler sunduğunu söyleyebilirim. Peki telefonumuzun RAM ve depolama alanı nasıl? Bu telefon 12 GB RAM ve 512 GB'lık bir depolama alanına sahip. Telefonun farklı versiyonları da mevcut. Haberiniz olsun. Bu telefonda ilk olarak UFS 4.0 desteği de karşımıza çıkıyor. Performans konusunda segmentine oranla gayet iyi bir işlemciye sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki detaylı görüşlerimi inceleme videosunda yer verebilirim. Ben de ilk defa sizlerle birlikte ürünü kutusundan şimdi çıkardım. Bunlar ilk izlenimlerim. Şimdi gelelim isterseniz bir kamera hakkında konuşalım. Arka tarafta 3 tane kamera görüyoruz. Ana kameramız 64 megapiksel çözünürlüğünde f1.7 diyafram açıklığına sahip. Bu ana kamerayı da 8 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksel çözünürlüğünde makro kamera eşlik ediyor. Ön tarafa geliyoruz. Delikli çentikli yapı içerisinde ise 16 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor. Bu kamerada delikli çentik yapı içerisinde konumlandırılmış ve 1080p 60 fps video çekebiliyor. Çok üzücü bir durum çünkü bizler bakın arka kameraya gelelim hemen birlikte. Buradan 1080p 4K 30 FPS kullanabiliyoruz 24 ile birlikte. Ancak ön kameraya geldiğimizde tunağını görüyoruz ve 1080p 60 FPS'te bizler bunu kullanabiliyoruz. Artık bu telefonlarda 1080p 60 FPS'i bence görmeliyiz diye düşünüyorum. Fotoğraf modlarına hemen hızlıca bakmak istiyorum. Video kısmı bu şekilde. HDR video desteği var ama HDR'ı açtığımda herhangi bir FPS düşüşü olmuyor. Fotoğrafa geliyoruz. Geniş açımız var. 1x var, 2x var. Portre kısmından diyafram ayarlanabiliyor. Gece modumuz var tabii. Gece daha iyi fotoğrafları bu şekilde çekebiliyoruz. Daha fazla moddan da ürünün farklı modlarını bizler özelleştirebiliyoruz diyorum. Ve hadi gelin birlikte çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerine bir yakından bakalım.
Çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini gördüğünüz sıra şimdi geldi batarya hakkında konuşmaya. Telefon içerisinde 5000 mAh büyüklüğünde batarya bulunuyor. Kutudan çıkan 67 Watt'lık adaptörle birlikte sizler ürünü şarj edebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Dayanıklılık tarafıyla devam etmek istiyorum. Bu telefonda bizler IP54 sertifikasını görüyoruz ve bu telefon bizlere şunu sunmuş oluyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık burada bizlerin karşısına çıkmış oluyor. Bu telefonda bu destek bizlere sunulmuş durumda. Peki yazılım tarafında neler var? Xiaomi biliyorsunuz kendi arayüzünü geliştirdi. HyperOS isimli bir yazılıma sahip. Bu yazılımla birlikte kullanabiliyorsunuz ve Android sürümü olarak baktığımızda da hemen sizlerle birlikte bir yakından bakalım. Bu telefon güncel olduğu için güncel bir sürümü kullanması gerekiyor. Telefon hakkında kısmına tıklıyoruz. Şu şekilde detaylı bilgi ve özellikler dediğimizde Android sürümünü 14 olarak burada görebiliyoruz. HyperOS sürümü de 1.0.1 olarak burada karşımıza çıkıyor ve telefonda genel olarak işte bu özelliklere sahip. Atlamadan şundan da bahsetmek istiyorum. Bu telefonda stereo hoparlör detayı bulunuyor. Haberiniz olsun. Dolby Atmos destekli kendisi. Bu video bir inceleme videosu değil, ilk izlenim videosu. Sizlerle birlikte ürünü ben yeni kutusundan çıkardım ve biraz kullandıktan sonra detaylı görüşlerimi inceleme videosuna yer vereceğim. Sizler POCO X6 Pro 5G modeli hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.